Oturumunu açıyorum. iki yüz elli beş sıra sayılı kanun teklifinin görüşmelerine devam edeceğiz. Komisyon yerinde. Yedinci madde üzerinde üç önerge vardır. Önergeleri aykırılık sırasına göre işleme alacağım. İlk önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşmekte olan iki yüz elli beş sıra sayılı kanun teklifinin yedinci maddesinin teklif metnine çıkarılması arzı teklif ederiz. Gökhan Zeybek İstanbul, Orhan Sümer Adana, Çetin Osman Budak Antalya, İbrahim Kaboğlu İstanbul, Ali Şeker İstanbul Milletvekilleri.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz efendim.
Önerge üzerinde söz isteyen İzmir Milletvekili Sayın Bedri Serter. Buyurunuz Sayın Serter.
Evet. Sayın Başkan, teşekkür ederim. Saygıdeğer milletvekilleri, Turizm Teşvik Kanunu üzerine söz aldım. Yüce Meclis saygıyla selamlamaktayım. Türkiye'nin gözbebeği olan turizm sektörünün tümüyle yok sayıldığı, adı teşvik, kendisi maalesef ceza kanunu olan ve bir milli güvenlik sorunu olarak karşımızda duran bir teklifi konuşuyoruz. Türkiye ekonomisinin yapı taşı olmasının yanında toplumsal barışın, kalkınmanın önce gücü olan ve pandemiyle ciddi sıkıntılar yaşayan turizmi dibe vurdurmak için neden bu kadar uğraşıyorsunuz? Öyle ki ranta dayalı gözü doymayan politikalarınızın orman alanlarını yağma etmek istediği, bir metrekaresi altın değerindeki topra- tarım topraklarına göz konulan, yerel yönetimlerin turizme dair tüm yetkilerin elinden alınıp tek adama altın tepsiyle verildiği bir kanun teklifi bu. Sormak istiyorum. Doğamızı, bu tabiat harikası yerleri halkımızdan duvarlarla kaçırmak istemenizin sebebi nedir? Milletvekili olduğum günden beri bu yüce mecliste turizmin iktidarınızın oyuncağı haline geldiğini gördüm. Ülkenin ekonomisine ayakta tutan, elli dört sektöre doğrudan katkı sağlayan, milyonlarca ailenin geçim kaynağı olan turizmin nasıl bitirilmek istendiğini yaşayarak görmeye devam ediyorum. Nasıl mı bitiriliyor anlatayım. iki bin ikiden bu yana turizmcilerin sorunları artarak çoğalıyor. Çözüm ise hep turizmcinin cebinden çıkıyor. Yeşil alanlarımız gün geçtikçe azalıyor, ormanlarımız yok ediliyor, yakılıyor. Buna rağmen turizmi teşvik adı altında aslında tabiat varlıklarının yok edilmesi teşvik ediliyor. Turizmcilerimiz emekleriyle, sermayeleriyle oluşturdukları otellerini, pansiyonlarını son pandemi döneminde yok pahasına satarken siz kurduğunuz Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı için aldığınız parayla turizmcinin kanını emmeye devam ediyorsunuz. Senelerdir doğal tabiat varlıklarımıza yaptığınızı bırakmadınız.
Her gelen torba kanunda ya vahşi madenciliğin önünü açtınız ya da ormanların içine betonlar dikip turizmi destekledik diyerek pazarladınız. Nice tarım alanları, meralar, otlaklar ve milli güvenlik sınırlarımız olan denizlerimizin iş bilmezliğinizden ve bitmeyen servet edinme arzularınızdan yok edildiğini çok net görmekteyiz. Benim kentim İzmir için ise ilk kez benim iki bin dokuz bütçe görüşmelerinde Bakan Ersoy'a sorduğum, cevap almak için aylarca beklediğim, detayları sonradan ortaya çıkan Çeşme Kültür ve Turizm Koruma ve Geliştirme Bölgesi projesi çıktı ortaya. Ama arka kapılarda yapılan pazarlıklarla yine yandaşlara peşkeş çekilmeye çalışılan ve sonucu gözükmeyen bir projeden söz ediyorum. Müthiş zengin bir ekosistemin, canlıların, bitkilerin, denizlerin olduğu on altı bin altı yüz yirmi dört hektar alana kapsayan Ankara'nın Keçiören ilçesi kadar büyüklükte bir milyon nüfusu var Keçiören'in. Bu projeyle TMMOB hazırladığı raporun son cümlesine geçtiği gibi çok acı, geleceğimize darbe vuruluyor. Çeşme'mizin de, Türkiye'mizin de, gelecek nesillerimizin de varlıkları yok oluyor deniyor. yirmi beş milyon dolar değerinde olduğu söylenen bu proje ülkemizin menfaatini değil, birilerinin varlıklarımıza çökmesini amaçlıyor. Duymayacaksınız ama yine de söyleyeyim. Canlıların, bitkileri ve suyun sesini duyun. Bilime saygı gösterin. Doların yeşiline değil, doğanın yeşilini korumak asli görevimizdir. Doğanın özünü koruyarak turizme katkı konsun diyenlerden yanayım. Elimizdeki en kıymetli dört turizm türü olan agroturizmi, doğa turizmi, kültür ve inanç turizmi ve spor turizmi doğru planlayarak turizm sektörüne katma değer kazandırmak için geç bile kaldık. Gelelim şimdi pandemi turizm sektörünün yaşadığı ızdıraplara. Defalarca bu kürsüden aklı selim milletvekillerimiz aşılanmanın çok önemli olduğunu dile getirdiler. Bu konuda uyardılar. Bu uyarıyı tamamen yanlış anlayan Dışişleri Bakanı kalkıp Almanya'da mevkidaşının önünde ülkemizi ve insanlarımızı rezil etme pahasına siz bize Alman turistleri gönderin, turist gören herkese aşı yapacağız, aşı vuracağız diye sözleriyle bizi bertaraf etti. Bunun üzerine bildiğiniz gibi bir de film rezaleti yaşandı. İnsanlarımızın adı tanıtım olan filmlerle o dönemde aşılanamamış olmasına rağmen aşağılandık. Farkında değil misiniz? Yine o dönemde Cumhurbaşkanı bir cuma namazı çıkışında basının bayramda nerede olacağına dair sorduğu soruya en kötü ihtimalle Türkiye'deyim dedi. A K P tüm hükümeti için böylesi zor bir zaman
Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim. A K P hükümeti için böylesi zor bir zamanda Türkiye'de olmak bu kadar kötü mü? Bir yönetici bunu nasıl söyler? Pandemi döneminde dünyada öyle yöneticiler gördük ki kendi vatandaşımızın sağlığı her şeyden kıymetlidir deyip Türkiye uçuşlarını kapattılar. Bizim hükümetimiz ise maalesef ki şu fotoğrafta görüldüğü gibi beşinci sınıf insan muamelesi. Ha bunu niye yaptılar onu da size açıklayayım. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye çırpınırken bu kapatma için yaptı. Ama bir laf vardır, güneş balçıkla sıvanmıyor. Yine soruyorum, bu yüz yirmi sekiz milyar nerede? Ölünceye kadar da soracağız bunu. Türkiye'mizi düşürdüğünüz bu noktada söyleyeceğim son şey, en yakın iktidarımızda turizme hayatını adayan, emek veren, ekmek yiyen tüm halkımızla turizmimizi yeniden dünyaya parlatmaya yıldızı yapacağız. Boynumuzun borcu olsun bu sözümüz. Saygılar sunuyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan iki yüz elli beş sıra sayılı kanun teklifinin yedinci maddesinin son fıkrasının teklif metnine çıkarılmasını arz ve teklif ederiz. Oya Ersoy İstanbul, Hüda Kaya İstanbul, Kemal Pekgöz Adana, Sait Dede Hakkari, Zeynel Özen İstanbul Milletvekilleri.
Komisyon önergeye katılıyor mu?
Katılamıyoruz Sayın Başkan.
Önerge üzerinde söz isteyen İstanbul Milletvekili Sayın Hüda Kaya. Buyurunuz Sayın Kaya.